Arkadaşlar merhaba. 5 tane altın gol kazıyacağız. Bakalım bunlardan bir ikramiye çıkartabilecek miyiz? 4'e 7. 3'e 6. Kötü başladık. 2'ye 5. 4'e 6. 5'e 8. 6'ya 3 bir golümüz var. 5'e 6. 3'e 4. 5'e 7. 6'ya 3. 2 katı 200, 400 lira çıktı. 4'e 6. 2'ye 3. 5'e 8. 5'e 6. 2'ye 6. 2'ye 7. 3'e 8. 3'e 5. 3'e 4. Bu boş çıktı. 4'e 6. 5'e 8. 3'e 6. 3'e 5. 2'ye 8. 2'ye 7. 2'ye 3. Evet, gol yiyoruz. 5'e 6. 4'e 5. Buradan da gol yedik. 2'ye 8. 3'e 5. 3'e 8. 6'ya 7. Evet, buradan da galiba bir şey bulamayacağız. 5'e 8. 2'ye 5. 4'e 6. 4'e 5. 2'ye 7. Evet, bu da boş çıktı. Son kartımız. 5'e 8. 2'ye 8. 4'e 6. 2'ye 5. 4'e 5.
3'e 5. 5'e 7. 6'ya 7. 2'ye 7. 5 tane kart kazıdık arkadaşlar. Şu 4 tanesi boş. İlk kazıdığımız karttan 400 lira çıktı. 100 lira zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.